Kolay gelsin. Pendik Zabıta Müdürlüğü. Genel bir denetimimiz olacak.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pendik Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden geliyoruz. Okullarımızda kantin denetimleri yapıyoruz. Okullarımız açıldı malum. Çocuklarımızın sağlığını düşünüyoruz. Tost makinesinin çok
Diğer
Teşekkür ederiz.
temiz olması lazım. Bakalım bu ne durumda?
Buyurun.
Temizliği yapılmış mı? Tamam.
Bir şey oluyor zaten.
Bu gayet güzel.
E,
bunun içerisinde kullandığın temizlik aparatları erimeyen, bulaşı bırakmayan, gıdaya uygun malzeme içeren ürünler olacak.
Şimdi normal şartlar altında bu ürünleri çocuklarımıza satmak zaten uygun değil. Bu fazla bir teşhir. Mesela şunların burada olmaması gerekiyor. Bunları komple kaldırmanızı isteyeceğiz. Bu konu çok önemli. En çok buna dikkat edelim. Diğer konularda bir sıkıntı yok. Gayet temiz. Birkaç olumsuzluk vardı. Onları da söyledik. Siz de gideriyorsunuz zaten. Şu an başladınız toplamaya.
evet, evet.
Onun haricinde bir sıkıntımız yok. Hayırlı işler diliyoruz.
Peki.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Elin, elinize
İyi günler.
Teşekkürler.
sağlık.